Mezmurlar dediğimizde aklımıza Kral Davut gelir. Ve Kral Davut dediğimizde aklımıza güçlü bir kral, güçlü bir krallık gelir. Çünkü savaşmaktan güçlü askerlerin bile korktuğu Golyat'ı tek başına yenmiştir. Henüz erken gençlik döneminde Peygamber Samuel tarafından kral olarak meshedildiğinde ailesi dışında çok kimsenin dikkatini çekmemişti. Filistli Golyat 40 yıl boyunca sabah akşam ortaya çıkıp İsrail ordugahının karşısında Tanrı halkına meydan okuduğu zaman 17-20 yaşları arasındaydı. Genç bir çoban olan Davut, Filistli Golyat'ı öldürdüğünde kral, komutanlar, subaylar, diğer askerler Davut'un kim olduğunu bile bilmiyorlardı. Davut o gün her milletin ve her kralın sahip olmaktan hoşnutluk duyacağı cesur bir komutan gibi görünmüştü. Açıkçası Davut'un çobanlık tecrübesinden biliyoruz ki Davut sürüsüne saldıran bir aslan ya da bir ayının ağzından kuzuyu kurtarabilecek cesaretteydi. Ancak savaş kıyafetleri giymek ve savaş aletleriyle savaşma tecrübesi yoktu. Herkes bu duruma bakarak Davut'un büyük bir askeri potansiyeli olduğunu düşünebilir. Ancak gerçekte savaşı kazanan Davut değildi, Rab idi. Çünkü Davut Golyat'a sen kılıçla, mızrakla, palayla üzerime geliyorsun. Bense meydan okuduğun İsrail'in tanrısı, her şeye egemen Rabbin adıyla senin üzerine geliyorum diyerek cevap vermişti. Diğer yandan Davut'un krallığı Mesih'te tamamlanacak olan tanrısal krallığın ya da göklerin egemenliğinin bir ön görüntüsü idi. Bu yüzden Yeşaya bizlere İşay'ın kökünden gelecek olan birinden bahsederken davranışlarının temeli adalet ve sadakat olacak diye bildirir. Benzer bir şekilde Yeremya Kral Davut'un tahtında oturacak kral için bilgece egemenlik sürecek, ülkede adil ve doğru olanı yapacak diye hatırlatır. Böylece bizler Mezmur 51'e bakarken bugün II. Samuel 11 ve 12. bölümleri de bu mezmurun arka planı olarak gözden geçirdiğimizde güçlü askerlerin ya da güçlü kralların bir zayıflığa yenilebileceğini, hatalara açık olabileceğini ve günaha düşebileceği gerçeğini yeniden görüyoruz. Bu da gözlerimizi tek mükemmel ve kutsal olan Mesih'e odaklamayı teşvik ediyor. 51. mezmura bakarken ve tövbe üzerinde derin düşünürken öncelikle tövbenin tanımı hakkında kafamızda bazı şeyleri netleştirmemiz gerekiyor. Günaha kişisel açıdan baktığımızda günah tehlikesinin her insanı düşürebileceğini hatırlamalıyız. Kişiye, ailesine ya da kişinin bağlı bulunduğu sosyal çevreye, kuruma bir utanç getireceğini göz önüne almalıyız. Diğer yandan Günah kişinin canını yaralayan yönüyle günah işleyen kişiye ve kurbanına, sonra da onların yakınlarına zarar verecektir. Öyleyse bir günah ve dolayısıyla tövbe söz konusu olduğunda günahın ne kadar kötü olduğunu canında hissedebilen kimseler samimi tövbe edebilirler. Yani suçu açığa çıktığı için veya yakalandığı için veya alacağı yargıdan dolayı pişman olmak çok farklı bir şeydir. Ancak kötü ve pis bir şeyi yaşamına sokmuş olmanın kederinden tövbe etmek farklı bir durumdur. Tanrı'nın yasasına ve düzenine karşı gelmiş olmanın kederinden dolayı üzülmek ve tövbe etmek farklı bir şeydir. Ancak böyle samimi bir alçalış, samimi bir itirafı doğurabilir. Böylece günahkar kişi Tanrı'nın Mesih'te sunduğu merhametine nedenli muhtaç olduğunu görebilir. Suçu açığa çıktığı için değil ya da insanlar karşısında kendisini aklamak için değil, günahın gerçekten kötü bir şey olduğunu düşünerek üzüldüğü içindir samimi tövbe. Ve bu şekilde kötü yollarından şimdi ve daima kurtulmayı isteyerek Rab'be yalvarmaktır. Samimi itiraf, samimi tövbe böyle bir şeydir. Tövbekar kişi Tanrı'nın kutsal yazılarda açıkladığı iradesine karşı geldiği için üzgündür ve bunlardan dolayı Tanrı'yla hemfikir olduğu için sonsuz kurtuluş için Tanrı'ya döner. Elinden gelirse günahın yol açtığı yıkımı ve zararı tazmin etmeyi ister. Ve tövbe eden kişi şimdi ve daima Tanrı ile yürümeyi düşünerekten Tanrı'ya döner. 51. mezmura bu düşünceden baktığımızda bizlere tövbe nedir diye öğretmekten öte gerçek tövbeyi iç varlığında tecrübe edebilmenin ne olduğu ve nasıl yaşandığı gerçeğiyle bizleri yüzleştirir. Öyleyse tövbe dramatik bir metni okumanın ötesinde bir şey olmalıdır. Böylece 51. mezmura bakarken günah insanlar arasına ayrılık getiriyor. Günah sizi seven kimseleri de sizden ayırıyor diye düşünmemiz yerinde olacaktır. Günahı sıklıkla eylemlerle ilgili olarak düşünürüz ancak günahın sonuçları anlık eylemlerin çok ötesindedir. Bu yüzden Samuel Kral Davut'a şöyle demişti: Sen günah işlediğin için Rabbin düşmanlarının senin Rabbini küçümsemesine sebep oldun. Bu yüzden doğan çocuğun kesinlikle ölecek diyerek günahın yeryüzüne getirdiği yıkımı gözler önüne serer. Böylece 51. mezmura baktığımızda samimi alçalış ve itiraf dualarının neleri içerdiğini görürüz.
Bu mezmur günahın ağırlığı altında ezilmenin üzüntüsünü bize yaşattığı gibi günahtan tiksinmeyi de öğretir. Şöyle başlıyor: Ey Tanrı, lütfet bana sevgin uğruna, sil isyanlarımı sınırsız merhametin uğruna. Tümüyle yıka beni suçumdan, arıt beni günahımdan, biliyorum isyanlarımı. Günahım sürekli karşımda. Yalnız sana karşı suç işledim, senin gözünde kötü olanı yaptım. Ve burada gördüğümüz şey nedir? Günahı kabul eden ve günahı altında ezilen bir insanın Tanrı'ya yaklaştığını görürüz. Bundan sonra bu günahın itirafı yerini merhamet dilemeye bırakır. Böylece merhamet için olan duasında aslında problemin tam kalbine işaret eder. Günah dönmemiz gereken bir şeydir. Şöyle diyor: Ey Tanrı, temiz bir yürek yarat ve yeniden kararlı bir ruh var et içinde. Beni huzurundan atma, kutsal ruhunu benden alma. Günahların itirafı sadece kutsal ruhun içsel olarak bizi meshetmesini istemek değildir. Aynı zamanda Tanrı benzeyişindeki yeni yaratılışımızı Tanrı'nın hizmetine yeniden sunmaktır. Bu yüzden devam eden ayetlerde şöyle diyor: Baş kaldıranlara senin yollarını öğreteyim, günahkarlar sana geri dönsün. Kurtar beni kan dökme suçumdan, ey Tanrı, beni kurtaran Tanrı. Dilim senin kurtarışını ilahilerle övsün. Burada günah sebebiyle kesintiye uğrayan Tanrı'yla ilişkinin düzeltilmesi kadar Tanrı'ya olan hizmetinde öğretici bir tanıklıkla devam etme isteği de samimi bir tövbenin gereği olaraktan karşımıza çıkmaktadır. Öyleyse bu mezmura ve arka planındaki olaylara baktığımızda günahın ve getirdiği acının büyüklüğünü düşünürken aynı zamanda Mesih'in acılarıyla şifa bulduğumuzu, onun kutsal kanı aracılığıyla günahlardan yıkandığımızı, sonsuz yargıdan özgür kılındığımızı, Mesih aracılığıyla bütün bunlara tam mükemmel aklanmaya, affedilmeye sahip olduğumuzu görerekten Tanrı'nın lütuf ve merhamet tahtına cesaretle yaklaşalım. Rab sizleri korusun ve bereketlesin.